Evet, şimdi bugün bizim en çok merakla beklediğimiz Karaca'nın nakkaş fincanları. Şimdi bunu açacağız beraber sizinle. Şöyle şöyle açacağız. 3 takım aldım ikili set halinde. Yalnız buradan değil şuradan açsam daha sağlıklı olacak. Çünkü değişik bir paketleme. Şimdi neden de video çekiyoruz bir yandan? Hem size göstermek hem de ürünün sağlam paketlenip paketlenmediğine göre iade edebiliyorsunuz. Hatta kargoyu getiren personelin dediği şu oldu. Eğer hasar görürseniz bizimle iletişime geçin efendim, biz geri götürürüz dedi. Böyle ikili takımlar aldım. Tabii inşallah açınca göreceğiz. Şu an jelatinli ama ben şimdi birazdan açacağım hepsini. Bu birinci kutum. Altılı yaptım. Çünkü altılı daha pahalıya geliyor internet sitelerinde stok yapanlar 2-3 katına satıyor. Ben bunu hepsi burada satıcısından altılı fiyatı normal fiyata denk getirmiş oldum. Bu şekilde nakkaşın ikili kutuları. Tabii şimdi açınca göreceğiz içinin sağlamlığını. Şimdi hem size göstermek benim amacım hem de kargonun sağlam gelip gelmediğini tespit etmek zorundayız. Çünkü bu ürün ne olursa olsun kullanacağız ama kullanacağız da bakalım nasıl gelmiş sağlam. Çünkü hiçbir pat pat sarılı değil. Kutunun içini videoda gördünüz. Şimdi ben açıyorum. Şöyle de bir şey var. Defo var mı bunlara bakacağız. Şimdi tek tek bir yandan anneme de vereceğim, bakacak. Şöyle Karaca'nın gösteriyor. Sonra kutusunu da vereceğim tabii kendisine. Ben diğerlerini açarken şöyle gördüğün gibi ben şu an bir sıkıntı görmüyorum. İnşallah daha detaylı bakacağım videodan sonra. Görürsem onu fotoğraflarım. Ben kırık şu an olmasın videoda, onu görmeyeyim. Burada da yine ben bir şey görmüyorum. Çünkü sıkı. Ama şu an tekrar dediğim gibi, pardon sana veriyorum. Sen çatlak var mı bakıyorsun. Ben bir yandan tek çekiyorum. Tek elle bir yandan video çekiyoruz. O yüzden net bakamazsam, görmediğim bir şey olursa tespit. Birinci kutumuz sağlam gibi. Şimdi hepsini vereceğim. Şimdi ikinci kutumuzu açıyoruz. İkinci kutumuz paketi açıp göstereceğiz. Sizler de görün diye. Şimdi bunun kalitesi tamam tartışılmaz ama geliş şeklinde pat pat yok. İçinin birinci kutuda gördüğünüz gibi. Bu arada birinci kutuyu açtık. Onu da gösteririm yani. Hani bu aynı kutu mu diye bir şey. Farklı açtım zaten. Şimdi Şöyle ikinci kutuyu da açtım. İnşallah bir basım hatası, bir kırık olmaz. Oluyor, fabrikasyon oluyor, taşımada oluyor. Bir yandan ben yine anneme veriyorum. Çünkü dediğim gibi yani internetten geliyor ne olursa olsun. Bir sıkıntısı varsa o da bakacak, ben de bakacağım. Fincanlara geçersek, fincanlar gerçekten bu fincan modeli şık. Görüyorsunuz. Yani böyle tutulması bile çok güzel. Bir sıkıntı fincanda da bakacağız. Devam edeceğiz. Sanki tabakta bir şey bulduk gibi. <laughs> Bir yandan iki kişi kontrol ediyoruz. Bu içindekiler strafor parçaları, o lekeler, onlar geçer gider. Yeter ki kırık, defo, şekil bozukluğu, baskı hatası olmasın. Evet, şimdi üçüncü kutumuz. Üçüncü kutuyu açacağım inşallah. Açtım. Evet. Şimdi bunu altılılar dediğim gibi almış, stok yapmışlar. 3 katına satıyor bana. Karaca'nın kendi sitesinde yok. Ben de Hepsiburada'nın kendi sitesinden, satıcılığından ikilileri buldum. Dediğim gibi 100 lira bir fark belki oynadı. Üçüncü kutuyu da açıyorum. İnşallah bu da sorunsuz çıkar. Uğraşmayız kargoyla. Bizim amacımız zaten kargoyla uğraşmak değil. En kısa sürede çözmek. Ben bir şey göremiyorum ama yine veriyorum. Dediğim gibi bir yandan video çekildiği için dokusuna falan buralarına tabii ki topluca bakıyoruz. Çünkü biz hediye aldık. Kendimize almadık. Ve yakın tarihte o hediyeyi götürecek annem. Bir daha uğraşmak istemiyoruz. Kendimiz olsa iadesi falan hani ertelenir ama şimdi başka bir kişiye hediye giderken de sağlam gitmesi gerek. Yani vakit de dar. Yani ben bunda da şu anlık bir şey göremiyorum ama detaylıca bakacağız.